Yakın zamanda izlediğiniz, ekranda gördüğünüz bu videoların her biri kısıtlanma ve para cezası aldı. Bazen bu kanalda bahsettiğim içerikler riskli olabiliyor olsa da benim için önemli olan senin buraya geldiğin zaman keyifli ve bilgi dolu bir zaman geçirmen. Birazdan izleyeceğiniz bu video içerisinde ise yine oldukça sert ve ciddi bilgiler olacak. Bariz sebeplerden dolayı bu videoda kısıtlanma veya para cezası alabilir. Desteklerin için lütfen videoyu beğenmeyi ve eğer keyif alırsan da kanala abone olmayı lütfen unutma. Dark web için söylenen çok söz var. Tehlikeli, yasaklı maddeleri alabileceğiniz, insan trafiğinin olduğu, hatta kiralık katil tutabileceğiniz ya da izlememeniz gereken oldukça karanlık ve sert videoların olduğu, internetin karanlık ama gerçek yüzünün olduğu bir yer. Bu video içerisinde ise dark web içerisinde işlenen en karanlık suçlara bakıyoruz. Her bir hikaye sonrasında buzdağının daha da derinine ineceğimizi unutmayın. Dünya nüfusunun %22'sinin yoksul olarak kabul edildiği ve bu insanların günde 2 doların altında çalıştığı bir dönemdeyiz. Neredeyse 1,5 milyar nüfusu ile dünya nüfusunun en yüksek olan ülkesi Hindistan ayrıca en yoksul ülkelerden biri. 18 milyondan fazla çocuk bu ülkede tek başına geçimini sağlamaya çalışıyor. Böyle bir ülkede gönüllülerin önemi oldukça büyük. Çocuklar umutları için her şeyi yapmaya ve manipüle edilmeye hazırlar. Hikayenin bu kısmı için hazır olmayabilirsin. Matthew Smith ile tanışın. Kendisi Hindistan'a giden gönüllü bir okul öğretmeni. 2007 ila 2014 yılları arasında Hindistan'da gönüllü olarak okullarda öğretmen olarak çalıştı. Peki ya bu adamın asıl amacı ne miydi? Matthew ders verdiği çocukları kandırarak onların kıyafetlerini spor aktivitesi bahanesiyle çıkartıyor ve her birinin çıplak fotoğraflarını Darknet üzerinden satıyordu. Matthew bunu günlerce veya haftalarca yapmadı. Neredeyse 10 yıldan uzun bir süredir bunu yaptı. Çocuklardan bazıları yetkililere durumu bildirmeyi denemiş olsa da Matthew hazırlıklıydı. Herhangi bir kanıt bırakmadan 2022 yılında tekrardan İngiltere'ye gitti. Matthew çok geçmeden Thomas Battersea Çocuk Okulu'nda öğretmen olarak çalışmaya başlar. Bu okul Londra'nın en pahalı, en prestijli okullarından biri. O kadar değerli ki İngiltere Prens'in oğlu bile bu okula gidiyor. Matthew'ün yıllar boyunca sözde gönüllü olarak çalışması, onu böylesi prestijli bir okulda hem baş öğretmen hem de öğrencilere hem fiziksel hem mental danışmanlık verebilecek öğretmenlerden biri olarak seçildi. Ne okul, ne öğretmenler, ne de aile çocukların nasıl bir tehlikede olduğunu bilmiyordu. Matthew'e ne olduğuna birazdan devam edeceğiz. Ama 7 Mart İtopya'nın doğum günüydü. Tam 7 yıldır piyasada bu adamlar. Doğum günlerine özel güzel bir kampanya yapmışlar. Mart'ın sonuna kadar aklınızda olan bazı ürünleri İtopya'dan daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. Ayrıca bir de bu videoya özel tam bir fiyat performans sistemi topladık. Kasayı zaten detaylı incelersiniz ama birazcık bahsedeyim. İçerisinde Asus'un 3060 RTX ekran kartı var. Nvidia'nın güzellikleri olan RTX DLSS teknolojileri yine bu kartla beraber geliyor. G-Skill'den 16 GB'lık RAM ve 480 GB'lık yüksek okuma yazmalı M.2 SSD'leri de mevcut.
Bol ışıklı, rahat rahat nefes alabilen bir kasa da yine bu sisteme eşlik ediyor. İtopya genel olarak kampanyalar konusunda oldukça bonkör. Neredeyse her ay bir şeyler oluyor ama stoklar ciddi anlamda hızlı bitebiliyor. Bir süreden beri hakkında bazı aradığın ürünler varsa dediğim gibi siteye bakmakta bir fayda var. Dikkatini çektiysem link zaten açıklamalar kısmında olacak. Hemen videoya kaldığımız yerden devam edelim. Unutmayın, bu okul oldukça prestijli bir yerde ve çok geçmeden Matthew'un Darknet içerisinden bazı fotoğrafları paylaştığı konuşulmaya başlandı. Ancak hiç kimsenin bir kanıtı yoktu. Her şey sadece dedikodudan ibaretti. İngiltere'nin Ulusal Suçla Mücadele Ajansı çok geçmeden Matthew'un evine bir baskın düzenler. Baskın ansızın olduğu için Matthew'un laptopu açıktı. Polisler videolar, fotoğraflar ve ellerindeki diğer kanıtlarla Matthew'u 2022 yılında tutuklarlar. 2017 yılından 2022 yılına kadar Matthew 120 binden fazla fotoğrafı Darknet'e yüklemiştir. Kayıtlara göre 100 bin pound'dan fazla ise para kazanmıştır. Davanın bitmesi 9 Ağustos 2023 yılına kadar sürer ve Matthew 12 yıl boyunca hapse çarptırılır. Bu hikayeyi beğendiysen biraz da kıskançlığın birine neler yapabileceğinden bahsedelim. Dark web içerisindeki alışverişlerin her birinin Bitcoin ile olduğunu biliyorsundur. Bu harcamaların çoğunun kiralık katiller için harcandığını biliyor muydun? Belki binlerce, on binlerce insan tanımadığı, bilmediği bir internet sitesi üzerinden nefret ettiği bir insanı ortadan kaldırmak için ödeme yapmaya hazırlar. Diana Mary Stinson ile tanışın. 50 yaşında Florida'da bir danışmanlık bürosunun sahibi. 2021 yılında Diana kıskançlığı ile başa çıkamaz. Eski sevgilisinin karısını ortadan kaldırmak için dark web üzerinden bir kiralık katil bulmaya çalışır. Diana internet sitesini bulur ve istekler oldukça netti. Eğer döverek hayatını almamızı istiyorsan 2000 dolar, silah kullanmamızı istiyorsan 5000 dolar, sniper kullanmamızı istiyorsan 20.000 dolar. Diana'nın artık tek yapması gereken kurbanın fotoğrafı ve nerede takılmayı sevdiğini yazmasıydı. Tüm bu mesajlar internete sızdırılır. Diana özellikle notunda şunları yazar. Evde sakın yapmayın. Eğer bu ay sonuna kadar yaparsanız o zaman parayı ikiye katlarım. Diana notunu eklemeye devam eder. Önce dövün, sonra tecavüz edin, sonra yakarak hayatını alın der. Kurbanın yok olma tarihi gelmiştir ancak hala hayattadır. Diana dolandırıldığını anlar ama pes etmez. Farklı olası kiralık katillere yine dark web üzerinden ödeme yapmaya devam eder. Ta ki bir FBI ajanına denk gelene kadar. Diana toplamda 20 bin dolardan fazla para ödemiştir. FBI ajanı ise Diana'yı yakalayabilmek için bütün parayı Western Union aracılığıyla ister. Ancak Diana zekiydi, parayı buradan göndermez. Diana FBI ajanına şunu söyler. Sana güvenmiyorum. Bana gerçek olduğunu kanıtla. Bir not kağıdının üzerine istediğim şeyleri yaz ve bunu elinde tutuyorken bir hayvanın canını al der. Ancak eğer bunu yaparsan Western Union üzerinden parayı gönderirim der. Videoyu aldığı gibi Western Union üzerinden parayı gönderir ve ertesi gün 3 yıllığına tutuklanır. Polise verdiği röportajda FBI ajanı tutuklamalısınız. Çünkü masum bir hayvanın canını aldı dese de Polisler yine de bunu kabul etmezler. Her şeyin seni yakalayabilmemiz için bir fake olduğunu savunurlar. Dark Web'de en popüler konulardan biri ise yasa dışı ilaçların satımıdır. Dark Web'in kralı olarak bilinen adamla tanışın. Zend. 1959 yılında doğan Herman Johan daha gençlik zamanlarında bile yeraltı sığınaklarına ve uzay birimlerine oldukça meraklıydı. Zend lakabını izlediği uzay filmlerinden kendine alır. Hatta bu ismi o kadar sever ki 18 yaşından sonra bu ismini kendine yasallaştırır. Zend bilgisayar kodları ile arası oldukça iyiydi. Geleceğin bilgisayarlarda olduğuna ve internetin sansür olmadan kullanılması gerektiğini savunuyordu. Kendisi gibi bilgisayardan anlayan diğer kişileri bir araya getirir ve 1995 yılında NATO tarafından 20.000 fit metrekare büyüklüğündeki bir sığınağı satın alır. Zend sığınağı devasa bir internet sunucusuna dönüştürür. Zend ve ekibinin tek bir amacı vardı. O da internetteki tüm sansürleri ortadan kaldırmak. Dolayısıyla illegal işler yapmak için internet sitesine ihtiyacı olan herkese internet sunucuları satıyorlardı. Tek bir kuralları vardı. Çocuk ya da terörizmi destekleyen hiçbir şeye müsaade etmeyecek olmalarıydı. Bunlar dışında aklınıza ne geliyorsa Zend tarafından sunucu satın alabilirdiniz. Hatta Pirate Bay torrent sitesi bile sunucularını Zend sayesinde almıştır. Zend piyasadaki neredeyse tüm uyuşturucu sitelerine hostluk yaptığı için çok geçmeden gözaltına alınır. Hükümet, polis, herkes suçlu olduğunu bilse de Zend zekiydi. Kanıt olmadığı için tekrardan serbest bırakırlar. Steven Campus ile tanışın. Bu adam Zend'in en yakın, en güvendiği insanlardan birisidir. Zend ve ekibi hapishaneye girdiğinde dokunulmazlığı olan, hapse girmeyen tek bir kişi vardır. O da Sven'in ta kendisidir. Buraya birazdan geleceğiz. Yıllar geçmesiyle Zend baronlarından biri ile tanışır. George Michel, Darknet'teki yasaklı madde sitelerini Zend'in yardımıyla o kadar büyütür ki Darknet üzerinden bu illegal sitelerine müşteri hizmetleri bile bağlarlar. Ancak her güzel giden şeyin bir sonu vardır. Zend arkadaşlarıyla verdiği bir yemekte haberi olmadan sığınaklarından birine 100 polis tarafından bir baskına uğrar. Sığınak içerisinden ele geçirilenler şöyle: 412 sabit disk, 433 tane sunucu, 65 USB, 61 bilgisayar, 100 bin euro nakit para, 57 telefon ve suçlu olduklarını gösteren onlarca belge. Polis tüm bu sığınağı Zend'in haberi olmadan Sven ile yaptığı anlaşma sayesinde bulmuştur. Bu olay o kadar büyük ki yakın zamanda Netflix'te bu olay hakkında bir dizi bile gelecek. Zend sadece 6 yıllığına hapishaneye çarptırılır ve çıktığı zaman Sven'in başına geleceklerini tahmin edemiyorum. Şu adamın bir yüzüne bakın. Hapishanede verdiği bazı röportajlarda tek yaptığım plan yapmak demiştir. Buraya kadar geldin mi? Geldin. Videodan keyif almışsındır o zaman. Lütfen beğenmeyi unutma. Abone olmuşsundur diye varsayıyorum. Arkadaşlarına paylaşabilirsin. Algoritmaya yardım edebilmek için yorum bırakabilirsin. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.